Mardin Milletvekili adayımız Orhan Miroğlu. Mardin Milletvekili adayımız Ceyda Bölünmez Çankırı. Mardin Milletvekili adayımız Süleyman Çelik. Mardin Milletvekili adayımız Abdullah Erin. Mardin Milletvekili adayımız Veysi Kaya. Ve Mardin Milletvekili adayımız Ahmet Kaya. İl Başkanımızla birlikte sahnedeler. Milletvekillerimizi Sayın Başbakanımızın her iki yanına davet ediyoruz. Büyük fotoğraf için. İşte 1 Kasım seçimlerinde Mardin'i tek başına iktidara taşıyacak ak kadrolar Başbakanımızla birlikte sizleri sevgiyle selamlıyorlar.